Merhaba arkadaşlar, ben Pejman veya Sarpkaya. Ozcorp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Mehmet'in sorularını cevaplayacağım.
Hoş geldin Pejman. Çok hızlı bir başlangıç yapmak istiyorum.
Hoş bulduk.
Hiç nasılsın diye sormadan.
Şahane. Şahane.
Almanya'da İngilizce üniversite okumak mümkün mü?
Mümkün.
O zaman <laughs> bu videoda bunu anlatacağız sizlere.
<laughs> Bütün. Şahane.
Süper. Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldin. Şimdi senin için hazırladığım soruları sırasıyla sormaya başlıyorum.
Hoş bulduk. Hadi bakalım.
Öncelikli olarak okulumuzun adı ne, nerede, bölümler neler, kısaca bir bahsedersen çok mutlu oluruz.
Çok kısaca anlatayım. Okulun adı çok uzun olsa da okulumuzun adı University of Europe for Applied Sciences. Ama kısaca UE Germany diyebiliriz. Nerede? Almanya'da bulunuyor, Dubai'de bulunuyor, Amsterdam'da bulunuyor. Ama Almanya'da genel olarak hani en fazla rağbet gören kampüslerimiz Berlin ve Potsdam ve Hamburg.
Çok güzel. Peki hangi bölümler, hangi fakülteler var?
Yani bölümleri tek tek saymaya kalkarsan YouTube videosu bitmez biliyorsun.
Çok uzun olur.
77 tane bölüm var ama ana kategori olarak söylememiz gerekirse bilgisayar bölümleri, IT gibi, software engineering gibi, data science gibi veya işletme gibi, MBA'dir, International Business Management, lojistik gibi veya tasarım bölümlerimiz var. IDM gibi, game design gibi bunlar en rağbet gören programlarımız ama tabii ki de 77 tane bölümün illaki öğrencinin istediği bir bölüm denk gelir. Onu da sizden danışmanlık alarak seve seve <laughs> alabilirler.
Biz de yardımcı oluruz o konuda.
Şahane.
Lisans ve yüksek lisans yapıyorsunuz.
<laughs> Tabii ki de.
Doğrudur değil mi?
Doğru.
Doktora programlarınız mevcut değil.
Yok.
Güzel. Peki University of Europe, kısaca UE, <laughs> bir devlet üniversitesi mi, özel üniversite mi?
Hı. UE aynen. Devlet onaylı bir özel üniversite. Ne demek bu? Direkt bizim devlet onayımız var Almanya'da. Bu da şu demek. Verdiğimiz eğitim devlette alınan bir eğitimle birebir aynı kalitede olmak zorunda. Bu da şu demek, biz iki kere denetleniyoruz ve haliyle özel olmasına rağmen belli başlı bir kaliteli korumak durumundayız. O da şu demek, akademik eğitimimiz biraz daha özel okullara göre biraz daha seçkin ve zor kalıyor.
Süper. Peki Alman hükümetinin öğrencilere tanıdığı haklar doğrultusunda baktığımızda devlet üniversitesi ile özel üniversitenin bir farkı var mı?
Hı. Hayır, yan haklar kesinlikle birebir aynıdır. Yani orada okurken 20 saatlik çalışma izni ki bu şu anda meclisten onayına gitti büyük ihtimalle.
Birazdan bunları soracağım bu arada, o yanakları.
Şahane. 20 saat çalışma izni oluyor. Öbür taraftan da mezun olduktan sonra 18 aylık iş arama vizesi devam ediyor. Hem devlette hem özelde.
Süper. Fiyatlarınız ortalama ne aralıkta? Devlet üniversitesinden farkı olarak özeller ücretli diyebiliriz aslında.
Doğru.
Ama fiyatlar nedir? Herkesin en sorduğu şey, en çok merak ettiği şeyi sona bırakmak istemiyorum.
Fiyatlar nedir? Haklılar da ya, ekonomiyi ve kura baktığımız zaman çok da haklılar ama bizim normal fiyatlarımız Türkiye için değil.
<laughs>
Normal fiyatlarımız 13.000 ile 18.000 euro arasındadır. Ama TC vatandaşlarına özel. Hem yaşadığımız maalesef depremden ötürü hem de bulunduğumuz ekonomik durumundan dolayı lisanslar 7000 Euro'dan başlar. Yüksek lisanslarımız da 8000 Euro bandındadır. Yani 7 ile 8000 Euro gibi bir rakam diyebiliriz ki Türkiye'deki özel okullar bile şu anda daha pahalı kalıyor olabilir. Bu fiyata Almanya'da devlet onaylı bir üniversite tabii ki de 31 Temmuz'a kadar ama tabii 2 senedir devam ediyoruz ama artık <laughs> okulda bir yerden sonra evet.
Dur diyecektir muhtemelen.
<laughs>
Tahmin edebiliyorum. Peki yan haklara gelelim. Öğrencilere Alman hükümetinin tanıdığı ne tarz yan haklar var?
Hı hı.
Çalışma konusu çok merak ediliyor.
Tabii.
Bunları biraz açıklarsan çok mutlu olurum.
Tabii. Yani çok insanları sıkmadan anlatayım. Neden Almanya bu kadar tercih ediliyor? Şu anda Almanya'nın yaş ortalaması 48. Çok yaşlı. Biz 29'uz galiba yanlış bilmiyorsam.
Hı hı. 29.
Şu anda Almanya'da 1.3 milyon boş iş var. Çalışan bulamıyorlar. O yüzden de vize konusunda da kolaylık sağlıyorlar. Eskisi gibi değil. Çalışırken dediğim gibi 20 saatlik çalışma izinleri oluyor part time. Asgari ücret bu arada 12.6 eurodur. Yani sırf part time ile ayda 1000 Euro'dan fazla, yani 1000 euro civarı kazanabiliyorsunuz ki bunu esnetip daha yüksek fiyatlar veren de var. Mezun olduktan sonra da 18 aylık çalışma izni veriyor. Aslında job seeker vize veriyor. Yani iş arama vizesi veriyor. İşi bulduğunuz zaman vatandaşlığa kadar artık size bağlı devam edebiliyorsunuz. Ve yani bu sebepten dolayıdır ki Almanya son bir iki yıldır hem Almanya'nın isteğiyle birlikte çok popüler bir lokasyon haline geldi.
Peki nedir bu iş arama vizesi? Yani 18 ay boyunca millet takılıp böyle dükkan dükkan <laughs> gezip ya da fabrika fabrika gezip iş mi arıyorlar?
Hı hı.
Yoksa okul bir yönlendirmede mi bulunuyor? Birazcık o kısmı açabilir miyiz?
Söylediğin iki şey de doğru. <laughs> Hem kapı kapı gezip iş arayabilirler ama tabii onun daha kolay yolu var. O da ikinci söylediğin. Okul yönlendirme yapıyor. Kariyer center'ımız var bizim. Bir CV nasıl hazırlanmalı? Hangi işe nasıl CV hazırlanmalı? Bir iş görüşmesi nasıl yapılır? Bunların provaları vesaire yapılıyor. Alumni'den bakabilirler. Bizden mezunların ilk sene içerisinde bir iş bulma olasılıkları %93.2. Yani o %7 de zannediyorum bırakıp geri gelenlerdir. Yani yoksa şey değildir. <laughs> Zannetmiyorum iş bulamadıklarını.
Muhakkak vardır değil mi?
Aynen.
Almanya çok popüler ama son zamanlarda gerçekten.
Aşırı derece.
Ama bence çok da fazla bilgi kirliliği var. Yani herkesin de gidebileceği bir ülke değil.
Aşırı.
Çünkü Almanya'da gerçekten tabiri caizse kendi işine yarayacak ara elemanı arıyor şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bunun için zaten bir filtrelemeden geçiriyor.
Hı hı.
Belli başlı bir lisansa sahip olmanız gerekiyor veya işte lise notunuz önemli. TYT, AYT'de hangi puanı aldınız, neler yaptığınız önemli, İngilizce seviyeniz önemli. Yani bunları söylüyoruz tabii ki de biz bu filtrelemeyi yaptıktan sonraki süreci anlatıyoruz. Yani tabii ki de her türlü başvuruyu da maalesef alamıyoruz. Keşke alabilsek ama alamıyoruz.
Fiyatlardan bahsettik, yan haklardan, bölümlerden bahsettik. Tabii herkes buraya nasıl gidileceğini de merak ediyor.
Aynen öyle.
Şartlar nelerdir? Birazcık da kısaca bundan bahsedersen mutlu olurum.
Tabii. Şimdi 77 tane bölüm var. Bu 77 bölümün şartları hepsinin farklı oluyor ama önce bir lisans kategorisinden başlayalım. Lisansta iki kategoriye ayırabiliriz. Bir tanesi tasarım, bir tanesi de IT ve işletme. Niye söylüyorum? Bir tanesi sayısal, bir tanesi değil çünkü. Tasarım bölümleri için tabii ki de TYT, AYT'ye girecek öğrenci yerleşmesine gerek yok Türkiye'de.
Devletten tek farkımız o. TYT AYT'ye girecek, portfolyosu olacak. Tabii ki de liseden mezun olacak. Transkripti olacak <laughs> ve belli başlı 60 üzerinde de mezun olması gerekiyor liseden. Çok da yüksek bir şey değil zaten. IT kısmına, yani sayısal kısmına baktığımızda bunlara ek olarak portfolyo istemiyoruz o tarafta ama kendi iç sınavımızı yapıyoruz. Ama öğrencilerimizin hiç gerilmesine gerek yok. O sınavdan oldu da geçemezlerse kendimiz ücretsiz bir dönem hazırlık veriyoruz zaten. Yani daha ne yapalım <laughs> şeklinde bitireyim.
Peki hocam şunu da sorayım. Portfolyo nedir? İzleyen bilmeyen arkadaşlar vardır. Sunması gereken şey nedir? Biraz onu açarsak.
Tamamdır. Şimdi diyelim ki illustration bölümüne gitti veya fotoğrafçılık veya oyun tasarımı. Mesela oyun tasarımına gittiyse birkaç tane tasarladığı karakter varsa, daha önce yazılım bilgisi olduysa tasarladığı bir iki tane çok temel oyun. Yani orada amaç şu değil, mükemmel yapsın gelsin işe girsin değil. Sadece oradaki profesör şunu görmek istiyor. Ana mantığı kavramış mı? O kadar. Ona bakıyoruz. Sınavımıza gelirsek öbür bölümler için o da matematik ve İngilizceden oluşuyor. Matematik lise matematiği değil, lise son matematiğine kadar yani biraz trigonometri vesaire var. İngilizce konusunda da zaten IELTS 5.5 belgesi istiyoruz. Ama yani bu aslında çok önemli bir şeydir. Siz daha, daha iyi bilirsiniz. Genellikle İngilizce sınavlarında alt başlıklara bakarlar. Biz bakmıyoruz. Biz sadece genel sınava bakıyoruz ama o alt başlıklara, özellikle de writing kısmını derslerde problem yaşamaması adına biz kendimiz bir daha ölçmek istiyoruz. O yüzden yapılıyor.
Çok iyi. Zaten IELTS 4.5 alana da lisansta hazırlık veriyorsunuz.
Tabii direkt hazırlık isteyen direkt 4.5'la ki 4.5 B1'e denk geliyor biliyorsunuz.
O müthiş bir imkan zaten. Evet. Şunu da aslında öğrenmek istiyorum. Almanya'ya lisans ya da yüksek lisansa gelecek öğrenciler hangi vizeye başvuruyorlar? Bu vizeyi almak zor mu?
Hı hı.
Bir de her gün haberlerde çıkıyor. Avrupa'ya vize bulunamıyor. Schengen vizesine vize bulunamıyor. Bu vize problemi sizde de var mı?
Hı hı. Yok. Şu şekilde şimdi zaten akademik vize farklı oluyor. Şimdi Almanya'nın iki tür vizesi vardır. Bir tanesi Schengen'dir. O hepimizin almak istediği, sıralı beklediğimiz, red alacağız mı almayacağız o apayrı bir vizedir. Turistik vizedir. İş için de alınır. Ama diğeri bu vizenin türü ulusal vize diye geçer. Bambaşka zaten başvuru süreçleri var. Yani çok bunun pazarlama olarak söylemiyorum. Var olan bir istatistik olduğu için söylüyorum bunu. Şu ana kadar red yok. Yani ulusal vizede akademik olarak belgeler doğru hazırlanırsa, doğru profil başvuru yaparsa red almışlıkları yoktur.
Bizim yok mesela. Ozcorp olarak hiç almadık.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten o yüzden buradayız. <laughs> O yok. Eş vizesiyle başvuru yapılabiliyor. Eşle ve hatta aile vizesi de oluyor. Tabii bunların çok detaylı. Bunları hani biraz daha case by case size danışarak ilerleyebilirler. Çünkü bunun aile vizesi var, çocuklu, çocuksuz olanı var. Buradan birlikte başvurulanı var. Öğrenci gidip sonra ailesini getirdiği var.
Bloke hesap vesaire durumları var. Şimdi bunu yaparsak çok uzar video.
Evet.
Ama bunların hepsi mümkün mü kısaca, yani vizesi zor mu? Değil. Doğru belgeler hazırlanırsa, doğru şekilde hazırlanırsa zor olmadığı gibi reddi de yok. Ama dediğimiz gibi doğru bir tecrübeyle yapılırsa bunlar.
Ve randevu problemi de yok bunlarda.
Randevu problemi yok.
Zaten Alman konsolosluğu kendi veriyor.
Sadece şu var. Bir haftada çıkmıyor tabii ki de. Ortalama vize süresi 2,5 aydır. Bu 3,5 ayla 1,5 ay arasında düşebiliyor. Artık hani başvuru yaptığınız döneme göre ama genellikle maksimum 3 ayda almış oluyorsunuz.
Çok güzel. Bu arada randevu tarihini de hızlı veriyorlar. Ya mesela biz geçtiğimiz hafta böyle 10 Mart gibi öğrencilerimize istek yolladık ve 1-2 Nisan'a randevu tarihi verdiler Ankara'da.
Evet. Aynen öyle. Yani genellikle o şekilde veriyor ki Ankara en zorudur ve Ankara'da bile bu kadar rahat veriliyor şu anda. Bir şeyde biraz insanlar paniklemişti. Aralık'tan Ocağa kadar tabii o bilgiye sahipler. 18 Aralık'la 9 Ocak arası tatil. Konsolosluk bu.
Christmas tatili.
Aynen öyle. <laughs> O yüzden vermiyor adam, çalışmıyor çünkü.
<laughs> Doğru. Evet. Şimdi vizeyi de tamamladık. Birazcık daha sosyal sorular soracağım size.
Tabii.
Sence neden Almanya'da okumalı bir öğrenci? Almanya'da okumak ona ne katar?
Şahane soru. Şimdi Almanya'da okumak ona ne katar? Birincisi Almanlar zaten eğitim konusunda biliyorsunuz. Yani dünyada ilk 5'e girerler. İkincisi ne katar? Alman disiplini diye bir şey var aslında. Kültürel olarak adamların çalışma şekli çok farklı. Yani ben kendim de şu anda Alman firmasında çalışıyor sayılmıyorum. Çalışıyorum bayağı.
Çalışıyorsun aynen.
Ve iş arkadaşlarımdan da görüyorum. 8 saatte normalde bizim burada beyaz yaka olarak 15-20 saatte yaptığımız işi yapıyorlar. Ve çok sakince yapabiliyorlar. Çok verimli çalışıyorlar. İkinci tarafı ve üçüncü tarafını da söyleyeyim. Birincisi bir vizyon genişlemesi olur orada çalışınca. Üçüncüsü de tabii ki de ödemeler biraz farklı. Yani <laughs> biraz insana hakkını veriyorlar. Hele sosyal devlet oldukları için.
Değil mi?
Ki belli başlı bazı kuralları ben de öğrenince çok şaşırmıştım. Çalışanın patrondan çok daha fazla gücü var orada devlet nezdinde. Hani kovulamıyorsunuz, kendiniz istifa edemiyorsanız eğer vesaire. Sosyal haklarınız çok fazla. Psikolog hakkınız var mesela. Bayağı kullanmanız gerekiyor. 2 gün üst üste mesaiye kalınca problem mi var evde falan diye soruluyor. Tabii bu tür tatlı şeyleri de var.
Süper. Güzel bir cevap oldu. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Sizce neden Türkiye yerine Almanya? Böyle bir kıyas şeklinde gidersek artılar eksiler.
Hı hı.
Bu konuda ne dersin?
Ya neden Türkiye yerine Almanya? Şu an Almanya biliyorsunuz dünya endüstri üretiminin çok büyük bir kısmı Almanya'da. Bunun tabii ki de pazarlaması gerekiyor. Bunun atıyorum yazılım tarafında kullanıcı arayüzünün geliştirilmesi gerekiyor. Onların yönetimi vesaire gerekiyor. O yüzden orada genellikle inovatif üretimin birebir başıyla birlikte çalışmaya başlıyorsunuz. Yani o inovatif üretimin başından sonuna kadar çalışmaya başlıyorsunuz. Maalesef bizde inovatif üretim biraz daha eksik kalıyor. Bizde bu arada değil bu arada. Maalesef bizde diyorum, keşke olsa tabii ki de ama Dünyada zaten inovatif üretim yapan 4 tane ülke var. <laughs> Bir tanesi Almanya. O yüzden diyorum çok değişik bir vizyon katar size. Eğitim konusunda zaten biliyorsunuz çok üstünler. Mesela Almanya'da hele bizim okulda mesela mezun olunca direkt Amerika'da, Kanada'da veya başka bir hedefiniz varsa direkt doktoraya da geçebiliyorsunuz. Veya lise yüksek lisansa da geçebiliyorsunuz. Diploması, Alman diploması dünyanın her yerinde geçerli oluyor. Bir Suudi Arabistan'la alakalı bir problem var. Bizle alakalı değil bu arada. Çoğu okulu geçmiyor Suudi Arabistan'dan ama Amerika, Kanada, İngiltere'de geçiyor mesela. Öyle bir durum var. Şimdi çok fazla kapı açıyor insana.
Çok iyi. Çok iyi. Bir de baktığımızda ben de şunu eklemek istiyorum.
Hı-hı.
Türkiye'deki özel üniversite fiyatlarından daha ucuza gelmeye başladı.
Evet. Evet, o da var.
3 yılda lisans bitirme şansı var. Burada bir özel üniversiteye giren 5 yıl uğraşıyor.
<laughs> Aynen öyle.
Mezun olduğu yaş çok daha genç. Yani Türkiye'de lisans bitireceği yaşta orada master'ı bitirmiş olabiliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bunların hepsi bence çok büyük avantajlar.
Aynen öyle. Aşırı derecede.
Peki son olarak da UE mezunları genel olarak ne iş yapıyorlar? Nerelerdeler? İşte okulun bununla ilgili bir destek biriminden biraz bahsetmiştin.
Hı hı.
Kısaca bunları da açarsan çok iyi olur.
Hı hı. Tamamdır. Şu şekilde söyleyeyim. Şu anda Tesla'da çalışan 7 veya 8 tane öğrencimiz var. Eskiden isimlerini veriyordum. LinkedIn'den bir tanesi bana ulaştı, dedi ki rica ediyorum verme artık. <laughs> Kendiniz girerek UE çalışanları diye <laughs> şey yaparsanız lütfen yapmayın.
İstediğiniz kadar sataşabilirim.
Aynen. Yok, sataşmayın işte, bulun orada görün <laughs> sonra yazmayın, rica edeceğim. Tesla var, BMW var, Canon var, Deloitte vardır. Bunun finansla ilgilenenler çok iyi bilir. Dünya devidir. O var. Erkekler çok iyi bilir. Dortmund, Alba.
Borussia Dortmund.
Aynen öyle.
<laughs>
Onunla şeyimiz var, kontratlarımız var. Çünkü bizde çok fazla spor yönetimi bölümü de var. Ve Almanya'da spor yönetimi bu arada bayağı bir sektör kendi içerisinde. Yani bir takım geliştirip onun pazarlanmasını yapması. Çok enteresan şeyler var. Onlar var. Zaten sitemizde böyle bir 140 tane falan bir ortağımız var. Oradan bakabilirler. SAP var. Başka valla DHL var. DHL kargoları getiren bu arada. Yani bizdekiler gibi değil, geldik yoktunuz. O var. Oralarda bayağı bir çalışanımız var aslında şu anda. Dediğim gibi Alumni'den kontrol edebilirler, LinkedIn'den bakabilirler. Oralardan bu firmalarda çalışan daha çok daha fazla firma illaki vardır ama hani benim aklımda kalan o 9000 tane <laughs> öğrencimiz var çünkü. Hani bunlar birebir bir etkileşimim olduğu öğrenciler oldukları için.
Çok güzel. Gerçekten dinleyenlerin etkilendiğini düşünüyorum ben. Bu üniversiteden bizim de zaten herkese çok böyle gönül rahatlığıyla önerdiğimiz, önerirken hiç böyle aklımızın kalmadığı bir okul. Sen de bunda büyük bir etkensin. <laughs> Teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Çok teşekkürler.
Seve seve.
Ağzına sağlık.
Ben vallahi teşekkür ederim. Zaman ayırdınız.
Ne demek?
Vallahi çok iyi geçti. Hava da çok güzel. Hani izniniz olursa <laughs> biz de artık çok yorduk sizi.
Evet.
Vallahi öğrencilerimize de izleyenlerimize de iyi günler dilerim.
Buradan izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şurada alttan.
<laughs>
Bildirimleri de açmayı unutmayın, o zil. <laughs>
TikTok'tan ve Instagram'dan da bizi takip edin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.